Ne var?
Bana böyle davranma. Özür dilememe izin ver.
Defne Hanım, çıkar mısın?
Çıkmıyorum. Özür dilemem lazım.
Defne Hanım, çık dedim.
Başaramayacaksın Yalın. Bana uzak kalmayı başaramayacaksın. Biz seninle kavga etsek de ayrı kalamayız. Ben senin kafanı yemezsem sen rahat edemezsin. Sen, sen beni yaramaz bir çocuk gibi sevip özlemiş bir adam gibi sarılmadan duramazsın.
Oo. Özgüven tavan.
Yalın bu özgüven değil. Bu biziz. Biz kanlı bıçaklı da olsak uzak kalamayız. Ayrı duramayız.
Kendi adına konuş Defne.
Sen ancak o masanın arkasında kaldığın sürece benden uzak durabilirsin. Ben senin her şeyinim, vazgeçemezsin.
Defne, hayır.
Ben senin başının tatlı belasıyım.
Defne. Odamdan çık.
Peki ya sen? Sen bu odada mı kalacaksın? Kaçarak.
Defne. Son kez uyarıyorum. Çık.
Çıkmıyorum. Sıkıysa yüzüme bakarak söylesene. Azıcık cesaretin varsa gözlerime baksana.
Defne. Zorlama.
Korkak.
Zorlama be kadın! Sen bana yalan söyledin.
Affet ne olur.
Affedemem.
Tamam. Affetme. Süründür ama böyle değil.
Ben sana sarılmayı özledim. Senin bana sarılmanı özledim. Kokunu özledim. Yalvarırım.
Her yalvaran eski sevgilimi yanımda tutsaydım sana yer kalmazdı.
Seninle bir daha aynı yolda yürümem. Seninle yürüyene yolda tuzakların var. Bir daha asla dokunmam tenine. Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli, bağır çağır. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeli, bağır çağır.
Canım. Ay kuzum. Ben sana kıyamam ama ya.
Biz küs değil miydik?
Ay sen boş versene küslüğü şimdi. Ne yaptı benim odun abim sana yine? Ha?
Bana, bana dedi ki her yalvaran eski sevgilimi yanımda tutsaydım sana yer kalmazdı dedi.
Oha. Gerçekten bu cümleyi mi kurdu sana?
Gel buraya. Tamam güzel. Tamam. Geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.